Bitlis'in Tatvan ilçesinde 25 dereceyi bulan sıcaklığı fırsat bilen vatandaşlar Van Gölü sahiline akın etti. Geç gelen sıcak havayla birlikte yaza hasret kalan vatandaşlar kendilerini sahile attı.
Doğu Anadolu bölgesinin en önemli turizm merkezlerinden olan Tatvan'da hava sıcaklığının 25 dereceyi bulmasıyla sahilde yoğunluk yaşandı. Tatvan'da geç gelen sıcak havayla birlikte yaza hasret kalan vatandaşlar kendilerini sahile attı.
Hafta sonu yarın, bugün de onun yoğunluğu var. İnsanlar yarına adapte oldular. Sahilin tadını çıkarıyorlar. Biz de öyle oturduk. Çayımızı keyifle Van Gölü'ne karşı içiyoruz sahilde. Kış ayı çetin ve uzun geçti. Onun yorgunluğunu bu güzel havada çıkarıyoruz.
Yürüyüş yapanlar kadar bisiklete binenlerin de olduğu kilometrelerce uzanan sahilde bazı vatandaşlar ise Van Gölü'ne karşı piknik yaparak sıcak havanın keyfini çıkardı. Ebeveynleriyle gelen çocuklar ise parklarda doyasıya oynayarak güneşli havanın tadını çıkardı.
Uzun ve sert bir kışı geçirdik. Bugün de havalar iyi. Çocukları aldık, parka geldik. Güzel havayı değerlendiriyoruz. Umarım bu böyle devam eder. Zaten kışımıza kaldı 2 ay. Kışı pek özlemeyeceğiz ama yazın tadını bari çıkaralım.